Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşlarında ısırma neden olur? Isırma problemi. Yani biliyorsunuz ki muhabbet kuşlarının özellikle damızlık olanları büyük üretimhanelerde, yani daha doğrusu üretimhane demeyeyim, hobi artı üretimhane diyelim. Burası da aynı şekilde öyle bir yer. Evin içinde yaptığım bir ortam ve burada da yetiştirdiğim kuşlar, yani damızlık olarak ayırdığım kuşlar haliyle yabani, haliyle saldırganlaşıyor ve biz bunu engelleyemeyiz çünkü birçok kuş var. Sesli ortamda muhabbet kuşu eğitimi olmuyor. Isırma şeyini maalesef ki veremiyoruz. Problemini maalesef ki çözemiyoruz. Bunu çözebilmek için de en temel şey arkadaşlar kuşun sessiz bir ortamda durması. Böyle bir ortamda da maalesef mümkün değil. Şöyle, buradan alınan yavrular hırçın mı olur? Hayır. İstediğiniz kadar büyük bir üretimhaneden yavru alın. Hiçbir şekilde o yavru hırçın olmaz. Çünkü anne altından yeni ayırıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu değil. Sadece damızlık kuşlardan bahsediyorum. Damızlık yetiştirilmeye başlanmış kuşlardan bahsediyorum ki bu da çok ama çok normal. Çünkü arkadaşlar siz bir kuşu damızlık yetiştirmeye başladığınızda onu zaten eğitmeyi gözden çıkarmış oluyorsunuz. Ve o kuş yavaş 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 diğer kuşlarla beraber savunma mekanizması geliştiriyor. Savunma mekanizması geliştiren kuş da doğası gereği doğrudan ısırmaya başlıyor. Şimdi ısırmalar neden olur? Öncelikle ondan bir bahsedelim. Bir, kendini savunur arkadaşlar. Siz nasıl size karşı gelen bir tehlikeyi savunmak için vurmayı göze alabiliyorsanız, nasıl bir şeylerle böyle bir şeyler fırlatmayı göze alabiliyorsanız, zarar vermeyi göze alabiliyorsanız, kuşun da zarar verebileceği tek silahı gagası. Hayvan size sadece ne yapabilir? Ya uçacak, kaçacak ya da gagasıyla zarar verecek. Üzerinize saldırarak bunu yapacak. Bunu da dediğim gibi köşeye sıkıştığında, genelde çok fazla korktuğunda kendini ısırarak korumaya çalışır. Siz mesela avucunuza kuş alıyorsunuz, ne yapıyor? İlk ısırmaya çalışıyor değil mi? Onun çünkü tek silahı o. Başka bir silahı yok. Mecburen sizi ısırmak zorunda kendini kurtarabilmek için. O yüzden kuşa kesinlikle arkadaşlar ısırdı diye zarar vermeye kalkmayın. Aman yok ben kanadını çekeyim kaçmasın. Aman yok kanadını keseyim, bantlayayım. Ya da ne bileyim bağırayım, çağırayım, elimi çekeyim. Vuranlar bile var maalesef ki. Aman şey yapmasın diye vuranlar da var. Yapmayın arkadaşlar. Kuşlar zaten kendini garibanlar korumak için yapıyorlar. Ne yapsınlar? Bir tek silahları, gagaları kendilerini de o şekilde korumaya çalışıyorlar korktukları için. Yani eskiden bir travma yaşamış bile olabilir. Hani o yüzden o kuşlara çok da şey yapmayın. Anne altından çıkan bazı kuşlarda arkadaşlar ısırabiliyorlar bebekler. Bunu da içgüdüsel olarak yaparlar. Oyun zannederler. Bazı kuşlar da oyun için ısırırlar. Öncelikle bunu da şey yapın, göz önünde bulundurun. Diğer bir husus da oyundur. Bazı bebek kuşlar ya da bazı eğitilmeye başlanmış kuşlar ısırma eğilimi gösterirler. Hani aynı kedi köpeklerde olduğu gibi ne yapar köpek yavruları? Dişleri kaşınır, ısırmaya başlarlar ama bu size zarar vermek için değildir.
Nedendir? Çünkü hayvan artık oynamak istiyor. Isırmayı da oynamak zannediyor. Bu nedenle de ısırma eğilimi gösterebilirler. Eğer böyle bir şey yaptığında da sizin yapacağınız hemen şey söyleyeyim arkadaşlar. Kuşun hemen ağzına hani elinizi götürüyorsunuz, ısırıyor ya gagasıyla. O zaman arkadaşlar bir anda böyle elinizi çekmeyin. Ya da bir anda kuşa bağırıp çağırma, canınızın yandığını belli etme şeyini göstermeyin. Ve bu ısırma eğilimini sanki ona ödülmüş gibi göstermeyin. Eğer siz kuşa hani bazıları gerçekten ısırsın aman şey yapsın falan diye elini uzatıyor. Bir şey olmaz diyerek uzatıyor. Kuş o şeyi artık ödül olarak zannediyor. Hani benle oynuyor ve bu benim ödülüm. Yani böyle düşünerekten şey yapıyor. Kuşa bağırmadan, sesinizi yükseltip korkutmadan düzgün bir şekilde arkadaşlar elinizi onun bırakmasını bekleyecek şeyde çekin ve bir daha arkadaşlar elinizi ona uzatmayın. Ne yaparsınız? Avucunuzda yem götürürsünüz. Yemi yemeye başlar. Elinizin güvenli olduğunu görür. Artık o hareketini unutur ve o şekilde oyun oynamaması gerektiğini, ısırmanın bir oyun olmaması gerektiğini öğrenir. Aynı köpeklere verilen eğitim gibidir ısırma eğitimi. Onun dışında neden ısırır arkadaşlar? Bazı kuşlar bölgelerini korurlar. Yani anne kuşlarda bu genelde görülür. Mesela ben bu kuşta çok fazlasıyla görüyorum. Bir de bizim deli vardı hatırlarsanız ölen. Opal Sarıyüz. O felaket derecede yapardı bunu. Yuvaya gidiyor arkadaşlar, yumurtluyor. Yuvada yavrusu çıkıyor. Hayvan felaket derecede saldırıyor. Neden saldırıyor? Burada mesela yumurta yavru olduğunu düşünün. Ben bu yuvayı eğer yavru olsa buradan çıkartamam. Çünkü bu kuş, tamam mı? Alan koruması var. Aynı köpeklerdeki gibi düşünün bunu da. Alan koruması var. Bu hayvan mesela uzatıyorum elimi, saldırıya geçiyor yavrusu varken. Şu an bile bazen yapabilir. Bakın mesela kaçmıyor, görüyor musunuz? Normalde ben başka kuşa bunu yapsam anında gider. Hani anında saldırıyor bu. Bu hiç şeyi yok yani, korkusu yok. Saldırıyor. Ve biz bazen hani elimi ne tarafa götürsem o tarafa doğru saldırmaya kalkıyor. Gel Bulut gel. Bulut'ta da vardı bu. Bir süre sonra bıraktı. Sonra yine başladı. Şimdi ne yapıyor bilmiyorum ama yine Bulut'ta da var. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarz eğilimlerden korkmayın. Çünkü kuşlar eğer böyle şeyler yapıyorlarsa eğitimli kuşlarda da elinizden korkmadığı için bunu görürsünüz. Gel. Eğitimli kuşlarda da görürsünüz arkadaşlar. Bunu yapma sebebi alanını koruması. Varsa yavrusu yavrusunu koruması ve genel anlamda bazen erkek kuşlar da eşini korur. Özge ile Duman'ı hatırlayanlar bilir. Duman acayip derecede Özge'yi koruyordu arkadaşlar. Ve ciddi anlamda sırf Özge için yani bütün şeyleri yakıp yıkıyordu. Hiçbir şekilde yani hiçbir şeye müsaade etmiyordu. Ve Özge'ye el sürdürtmüyordu. Eğer berabersek mesela ben Özge'yi almaya çalışıyorum, onlar yan yana. Özge'ye el sürdürtmüyordu arkadaşlar o kuş. Kendini ya da Özge'yi yuvadan aldığında bir şekilde Hemen kendini tellere atıyordu ve onu koruma çabasına giriyordu. Bazen böyle şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Bu çok normal. Böyle durumlarda arkadaşlar alan korumasında siz kuşa müdahale edemezsiniz. Onu olabildiğince rahatsız etmemeye bakacaksınız. Çünkü alan koruması içgüdüseldir. Bunu hiçbir şekilde engelleyemezsiniz ama diğer konularda kuş korktuğunda ona sakin bir şekilde yaklaşıp elinizi çekmeden ısırdığında veya da bağırıp sesinizi yükseltmeden ya da oyun oynamak istediğinde ısırdığı vakit elinizi çekmeden, bağırmadan, korkutmadan, incitmeden bu sorunu çözebilirsiniz ama alan korumasında hiçbir şekilde kuşun sorununu çözemezsiniz arkadaşlar. Bu içgüdüseldir. Yavrusunu, eşini korumak için yapar. Bunu da artık doğal olarak karşılamak gerekiyor. Rahatsız etmeyeceksiniz. Evet, bir çiftleşme de yakaladık. Onun dışında arkadaşlar bir de kuşlar genelde canı yandığında falan ısırırlar. Yani kuş, şöyle söyleyeyim size. Mesela bir şeyden, bu neden bu kadar yavaş çiftleşiyor ya? Dondu herhalde. Arkadaşlar şimdi şöyle, kuşlar genelde dediğim gibi canı yandığında ısırırlar. Normalde ısırma eğilimi olmayan kuş bile canını yakarsanız, çok fazlasıyla ürkütürseniz doğası gereği, yine tekrar tekrar söylüyorum, doğası gereği ısırır. Neden ısırır biliyor musunuz? Yani en başta da söyledim. Silahını kullanır. Nasıl bir akrebi düşünün. Onun akrebi nedir? Kuyruğudur. Kuyruğundaki o iğnesidir. Nasıl köşeye sıkıştığında başka düşmanı onu öldürmesin diye kendi kendini öldürür. Bunlar da öyle bir silah olmadığı için kendi silahları olan gagalarını kullanıyorlar ve korktukları vakit, canı yandığı vakit hemen beni bıraksın diyerekten o düşünceyle, kurtulma düşüncesiyle sizi ısırıyorlar. Eğer bir kuş sizi ısırırsa kesinlikle arkadaşlar üzerine gitmeyin. Aman neden beni ısırdı diye kuşa bağırma çağırma girişiminde bulunmayın. Anlayın ki o kuşun canı yanıyor ya da o kuş bir şeyden rahatsız olmuş ve size saldırıyor. Böyle durumlarda kesinlikle arkadaşlar kuşların üzerine gitmeyin. Bu şeyi de sadece sevgiyle aşabilirsiniz. Başka hiçbir şeyle aşamazsınız. İçgüdüsel olanlar dışında mesela kuşun eğer canını yakıyorsanız canını yakmayın zaten. Böyle şeyler doğru değil. Ya da ne bileyim kuşa ne bileyim korkutma durumu oluyorsa korkutmayın. Korkmasın o kuş orada. Neden korksun ki? Yani korkmasını gerektirecek ne var? Ya da hastaysa bazen bazı kuşlar normalde çok da agresifleşebiliyor. Eğer kuş tüydeyse çok fazlasıyla agresifleşebiliyor. Ve bunların sonucunda da ısırma eğilimi ortaya çıkabiliyor. Yapacaksanız arkadaşlar kuşlara ne yapacaksınız? Ancak elinizde yem yedirebilirsiniz. Dalları uzatabilirsiniz. Elinizi ısırdığında aniden çekmeyip sesinizi yükseltmeyeceksiniz. Bunun tek çözümü budur. Başka bir çözümü yok. Ve kuşun en sevildiği yer boynudur. Eğer uzaktan boynunu kaşımasına müsaade ediyorsa, mesela siz götürdünüz elinizi, kuş tünekteyken hafiften şöyle şöyle boynuna doğru götürdünüz. Kuş kaçmıyor. Müsaade ediyor ama bir yandan da ısırmaya çalışıyor. Siz parmağınızı ısırmasına müsaade etmeden, onu da bir oyun haline dönüştürmeden Az bir şey böyle boynunu sevmeye başlayın. O kuş zaten bir süre sonra alışacak. Hani diyecek ki tamam, bu beni seviyor. Bu bana zarar vermez. Isırmayı yavaş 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 unutacak. Bir anda olacak bir şey değil ama yavaştan alışacağı bir durum. Maşallah. <laughs> Artık tamamdır yani bunlar, bakayım. Az sonra yumurta gelir bunlardan, çiftleşme çünkü oldu. İkinci yumurtası da gelecektir. Vallahi ben bunların tekrardan daha öncesinde yumurta aldığımı hatırlamasaydım, yani hatırlasaydım eğer tekrardan eşe atmazdım. Hatırlamadığım için attım. Bu da uyanığa bakar mısınız? Demek ki şuralara şeyleri takmasam çıkacak dışarıya. Spa ya. İyi ki takmışım. Hiç boşuna şey yapma. Kaçamazsın oradan. Kaçarsa şu alttan kaçar. Onu da bir şekilde engellemek lazım. Vallahi bilmiyorum. Bundan biraz aşağıya indirelim bari de. Şu bulut kaçacak gibi. Evet. Durumlar böyle. Isırma sorununu ancak böyle çözebilirsiniz. Kuşu arkadaşlar ben bir de ödül vermenizi tavsiye ediyorum son olarak. Mesela ben Bulut'u salıncak ödülüyle ve yulaf ödülüyle eğittim. Isırmada zaten genelde damızlık kuşlarda benim kuşum ısırıyor, saldırıyor gibisinden problemlerle karşılaşmıyoruz. Neden? Çünkü o kuş zaten damızlık. O zaten hani üretim için şey yapmış. Bir daha hani eğitime sokmayacaksınız o kuşu. Isırması, ısırmaması çok da önemli değil. Önemli olan arkadaşlar kuşun tek olup eğitilecek kuşların ısırmamasıdır. O yüzden genelde yavru kuşlarda eğitim konusunda ısırma problemiyle karşılaşıyoruz. Ne yapacaksınız? Ödül verin. Ödülü oyuncak olabilir. Bakın oyuncağı da her daim vermeyin. Oyuncak gören kuş, aynada kendini gören kuş genelde saldırganlaşır. Bu da ısırmaya sebeptir. Sizden uzaklaşır. Ödülü sadece, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyuncağı sadece ödül olarak verin ve belli başlı zamanlarda verin. Sürekli olarak oyuncağı vermeye devam ederseniz, kolayınıza gelirse o kuş zaten hiçbir şekilde eğitilmez. Ben ilerleyen günlerde oyun parkı falan yapmayı düşünüyorum kuşlara. Ve hani bunlar hakkında da sizlere video çekmeyi düşünüyorum. Yapabilirseniz kendiniz yaparsınız. Yapamazsanız benden temin edersiniz. Hani ben bu şekilde düşündüm. En azından şu konuları zincirleme şekilde halledelim istiyorum. Bir süre sonra da zaten üretim mevzusuna gireceğim. Şu merak ettiğiniz üretim serisi mevzusuna. Onu da inşallah halledeceğiz. Bakalım artık hayırlısı. Yeni ürünlerimizi de sipariş ettim arkadaşlar. Birkaç ürün sipariş ettim. Onları da söyleyeyim. Grokniv, Simtay. Onun dışında taban kağıdını sipariş edeceğim. Daha etmedim. Şimdi ben taban malzemesi olarak şunları kullandım. Mısır granülü, kedi kumu. Onun dışında talaş kullandığım oldu. Hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Kesinlikle yani ben kağıt da kullandım, gazete de kullandım, hepsini kullandım. Ama size tavsiye edebileceğim hiçbiri diyebilirim. Uzun süredir de şöyle hani malzemesiz kullanıyorum. Malzemesiz olarak da benim boş zamanım varken evet temizlik rahat oluyor ama boş zamanım yokken Bazı üreticiler ne yapıyor arkadaşlar? Eline bir tane spatulayı almış, kazıyor. Kazıdığı pisliği çöpe döküyor. Bunu tekrar geri takıyor. Ben öyle yapmıyorum. Ben arkadaşlar alıyorum hepsini, çıkartıyorum. Aşağıya götürüyorum. Güzelce orada yıkıyorum. Bu buz gibi soğukta ben yağmurun altında bunları yıkadığımı biliyorum. Bırakıyorum, yağmurda biraz ıslanıyorlar. Bütün pisliğini falan aldırıyorum, bir döküyorum. Elimle bulaşık teliyle bildiğiniz telleye telleye temizleyip öyle yukarıya çıkartıyorum. Kurutuyorum bir de bunları. Ne kadar zorlu bir süreç siz tahmin edin. Bazen benim haftada zaten hani ayda 2 defa falan nöbet tutuyorum. Cumartesi günleri 2 defa 3 defa nöbet tutuyorum. Yani benim haftada 2 gün boşluğum çok nadir oluyor. O zamanları full kuşlara ayırmak durumunda kalıyorum. Bunu önlemek amacıyla taban kağıdı düşündüm. Şimdi onlardan alacağım. Güzel dışkıyı emen, sorun çıkarmayan, direkt 60-35'lere uygun. Onları da sipariş edeceğim. Deneyeceğim bakalım. Eğer olursa en iyi malzeme olarak seçebilirim. Sizlere de bir sıralama çıkartırım. Ben derim ki bakın bu malzeme iyi, bu malzeme kötü, şu sıraya alınır falan filan. Bu şekilde de aklımda bir size bilgi videosu çekmek var. Bu gelen ürünlerin de videosunu çekeceğim. Oyun alanı videosunu da çekeceğim. Ayrıyeten oyuncak yapma videosunu da çekeceğim. Kanalımızda olmayan videolar bunlar. Onları da yapacağız arkadaşlar nasip olursa. Yani birçok şey var kafamda. İnşallah gerçekleştirebiliriz. Bakımlara son gaz devam. Umarım bizi yanıltmaz kuşlarımız. Bu sezonda güzelce tamamlar. Yeni kuşlarımızı da sezon sonunda getirebiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.